Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Duman Arikan, 9C sınıfı elektrik elektronik öğrencisiyim. Bugün direnç çeşitlerini inceleyeceğiz. Direnç nedir? Önce bir buna bakalım. Direnç bir elektrik devresinde akım akışına karşı oluşan etkinin ölçümüdür. Direnç ohm olarak ölçülür ve Yunan alfabesindeki omega harfi ile gösterilir. Adını Alman fizikçi Georg Simon Ohm'dan almıştır. R harfi ile gösterilir. Sembolü de burada gördüğünüz gibi. Dirençleri 3 grupta inceliyoruz. Sabit dirençler, ayarlı dirençler, bağımlı dirençler ve bunlar da kendi içlerinde çeşitlere ayrılıyor. Sabit dirençler 5'e ayrılıyor. Bunlar telli dirençler, karbon dirençler, film dirençler, entegre dirençler ve SMD yüzey montajlı dirençler. 3 tane ayarlı direnç çeşidi vardır. Potansiyometre, trimpot ve reosta. Bağımlı dirençler, bunlara ortam etkili dirençler diyebiliriz. Bunlar ışığa bağlı LDR, sıcaklığa bağlı PTC ve NTC, gerilime bağlı VDR'dir. Sabit dirençlerden başlıyoruz. Bunlar telli dirençler. Telli dirençler sabit ve ayarlı dirençler olarak üretilmektedir. Bu dirençler genellikle yüksek güçlü üretildikleri için ısıyla direnç değerlerinin değişmemesi için iletken olarak genellikle krom nikel, nikel gümüş ve konstantan kullanılır. Bu iletken teller ısıya dayanıklı porselen, seramik malzemelerin üstüne sarılarak direnç elde edilir. Kullanım alanları kontrol doğrultucular ve telekomünikasyonda kullanılmaktadır. Karbon dirençler. Karbon tozunun reçine ile birleştirilmesi sonucu elde edilen karışıma silindirik yapı verilmesi sonucu ile elde edilir. Genellikle düşük güçlü olarak imal edilirler. Dirençlerin watt gücü büyüdükçe dış ölçüleri de buna bağlı olarak büyür. En fazla kullanılan direnç türüdür. SMD yüzey montajlı dirençler. SMD sabit dirençler genellikle siyah renkli ve yassı elemanlardır. Bu dirençler elektronik devrelerin küçültülmesi sonucu ortaya çıkmışlardır. Bu şekilde kart üzerinde çok küçük alan kaplar. Kullanım alanları elektronik sistemler ve cihazlar. Entegre dirençler. Birden fazla direncin tek bir paket altına alınarak yapılan dirençtir. Bundan dolayı sıra direnç ya da entegre direnç de denir. Genellikle sayıcı, LED gibi standart devrelerdeki dirençler için kullanılır. Entegre dirençlerin özelliği bütün dirençler aynı değere sahiptir. Film dirençler. Yalıtkan bir gövde üzerine ince film şerit haline getirilmiş iletkenlerin sarılması sonucu elde edilir. Daha sonra dış yüzey seramik ile kaplanarak direnç değerine göre renkli şeritlerle boyanır. Tolerans değeri çok düşük olduğu için hassas devrelerde kullanılır.
Potansiyometre dışarıdan fiziksel müdahaleler ile değeri değiştirilebilen dirençlerdir. Çok küçük güçlü olarak üretilirler. Genellikle ayar ucu cihaz kutusu dışına çıkartılarak ucuna bir başlık takılır. Başlık sağa veya sola çevrilerek direnç değerleri değiştirilir. Bas, tiz, volüm ayarlar genellikle potansiyometreler tarafından yapılır. Sembolleri de burada gördüğünüz gibi. Trimpotlar direnç değerinin çok fazla değiştirilmediği yerlerde kullanılır. Direnç değeri ince uçlu tornavida veya küçük bir aparat kullanılarak değiştirilir. Küçük güçlü olarak üretilir. Hassas devrelerde direnç değeri ayarlandıktan sonra ayar ucu kısmına boya damlatılarak direnç değerinin değişmemesi sağlanır. Sembolleri de burada gördüğünüz gibi. Yüksek güçteki potansiyometrelere verilen isimdir. Bir sürgü kolu yardımı ile direnç değeri değiştirilir. Sembolü de burada gördüğünüz gibi. Işık etkili dirençlere geçtik. LDR, Light Dependent Resistance'ın kısaltılmış halidir baş harflerinden. Bu da ışık etkili dirençler demek zaten. Üzerlerine düşen ışık şiddetiyle ters orantılı olarak dirençleri değişen elemanlardır. LDR'nin direnci aydınlıkta minimum, karanlıkta maksimumdur. Hava karardığında sönen sokak lambaları buna örnektir. Sembolü de burada. Isı etkili dirençler. Isı ile direnci değişen elemanlardır. NTC ve PTC olarak ikiye ayrılır. NTC, Negative Temperature Coefficient, sıcaklıkla direnci azalan elemanlardır. Bulunduğu ortamın veya temas ettiği yüzeyin sıcaklığı arttıkça elektriksel direnci de azalır. Sembolü de burada gördüğünüz gibi. PTC de NTC'nin tam tersi. Positive Temperature Coefficient'ın kısaltılmış hali. Sıcaklıkla direnci artan elemanlardır. Isıyla doğru orantılı olarak direnci artar. Sembolü de burada gördüğünüz gibi. Gerilim etkili dirençlere geldik. VDR, Voltage Dependent Resistance. Uçlarındaki gerilim miktarına göre direnci ters yönde değişen elemanlardır. Gerilim yükseldiğinde direnç değerini çok hızlı azaltarak ve akımı yükselterek sigortanın artmasını sağlar. Sembolü de burada gördüğünüz gibi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.